Fethiye Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne aylar öncesinden müracaat eden çiftler, 4-4 yani 4 Nisan 2024 gününün unutulmayacak ve çabuk hatırlanacak bir gün olması nedeniyle nikah yoğunluğu yaşattı. Nikah kıydırmak isteyen çiftler, Fethiye Belediyesi Özer Olgun Kültür Merkezi önünde zaman zaman uzun kuyruklar oluşturdu. Nikah şekerleri ve çikolataların ikram edildiği nikahları Fatma Durgut Arıkan ile Mehmet Küçükala kıydı.
Mehmet Bey, bugünkü bu nikah yoğunluğunun anlamı nedir?
Çiftlerimiz 14.4.2024 olduğu için bugün özel bir gün olarak kabul etmişler ve bugünlerde bize başvurdular. Biz de bu özel günde onların nikahlarını kıyarak onlara nikahlarını kıydık. Onlara mutluluklar diliyoruz bir ömür boyu. Bugün yoğun bir gün bizim için çünkü 30-31 tane nikahımız var.
Merhabalar, ben Pelin.
Ben Ömür.
Soy isimleri de alalım.
Beydoğan.
Artık Beydoğan oldum.
<laughs> Evet. Niçin bugün?
Bugünün bizim için çok özel bir gün olduğunu düşünüyoruz. Tarihler de çok güzel uyduğu için bugünü seçmek istedik.